Herkese merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün bayağı bir kalabalığız. Kimler var?
Salvo.
Ezgi.
Onur.
C. Orada bir karışıklık oldu.
<laughs> Bum diyecektim.
Seni atladık direkt zaten.
Beni direkt bayağı birazdan gideceğim.
Ha.
Kendini işaret etti. O sırada Onur dedi.
Onur.
Ben Onur, o Melodi.
Tamam canım, Melodi'yi tanıyorlar. Sonuçta onun kanalında yok.
Neyse, kalabalıkta böyle şeyler olabiliyormuş demek ki. Bugün farklı bir video çekiyoruz. Hep beraber. Ne yapıyoruz?
Onlara makyajla ilgili bilgilerini sınayacağız onların.
Evet, sorular soracağız.
<laughs>
3 adet kurbanımız var şu an elimizde.
Neler düşünüyorlar, bilebilecekler mi göreceğiz.
Çok engin bilgilerimizi.
Evet, zor sorular hazırladık. Fikirlerini alacağız bakalım. Neyi biliyorlar, neyi bilmiyorlar. İddialı olan var mı? Sol köşede
Cem'in fena değil ya. Onu daha önce...
bir makyaj bilgisi varmış.
Cem'in makyaj bilgisi var ve yani hani böyle cevap olarak atıyor direkt adam.
Ha.
Anlıyorum şekerim.
Evet.
Hadi bakalım.
O zaman önce böyle şey sorulardan.
Hadi o zaman soralım bence.
Soru değil de fikirlerinizden başlayalım önce.
Tamam.
Okey.
Sonra sorulara gireriz. Kırmızı ruju nasıl buluyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz kırmızı ruj hakkında? Hani kadınların vazgeçilmezi falan ya kırmızı ruj.
Biz çok beğeniyoruz ya kırmızı ruj.
Kim başlasın?
Ben de çok seviyorum ya.
Sağ başlasın.
Evet.
İyi, güzel, ben seviyorum.
Güzel.
Güzel, güzel. Ha.
Hoşuna gidiyor yani.
Şu an yırttı.
<laughs> Yani,
<laughs> Bir göz göze geldik.
Kırmızı ruj artı bir o zaman. <laughs>
ya yok, ben seviyorum ya. Güzel oluyor.
Bak, kırmızı ruj her
Ha, tamam. Ha.
Yakışana yani.
kadına gitmiyor. Biraz daha böyle bir femme fatale ruhu olan, böyle hani biraz daha
Kim?
Ha, biraz daha
Kim?
hani biraz daha
kadınsı.
Kim?
kadınsı, biraz daha hani böyle öldüren kadın şeyi var ya Fransızca'da teması.
Femme fatale.
Hı.
Aynen öyle, biraz daha femme fatale kadınlara daha çok yakışıyor.
Yakışıyor.
Böyle hani çok çocukçu gösteren kişilere falan.
Bize yakışır mı mesela? <laughs> Direkt ele elendik şu an biz.
Şu an biz kaybettik.
Evet. Ama hani yakışana da tam yakışıyor, öyle söyleyeyim.
Kaybettik. Cem'in yorumları nedir bu konuda?
Evet.
Ben söyledim az önce.
Mesela, biz duymadık.
Aa, duymadım.
Ya aslında sana başka bir şey diyeceğim. Gündüz kullanılınca ne düşünüyorsun?
Yakışıyor evet. Ha.
Gündüz kullanılınca ne düşünüyorsun?
Ha?
Gündüz böyle şimdi biz kırmızı ruju.
Evet, gündüz kullanılması çok hoşuma gitmiyor. Daha çok gece rengine benzediğini düşünüyorum.
Evet.
Ya gündüz kullanıldığı zaman Arap bacı gibi parlıyorsunuz.
Biliyorum.
Parlıyorsunuz. Sağ ol canım.
Parlıyorsun.
Teşekkür ederiz o zaman.
Neyse, tahmin edilebilir yani.
Evet.
O direkt direkt kabul etti. Güzel dedi.
Ha, ben seviyorum.
O geceli gündüzlü olur
Ha.
Evet.
herhalde. Evet.
Tamam. Bu <laughs> bir soru. Bilimsel bir soru. Hazır mısın?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, makyajla ilgili ne kadar bilimsel olur.
Şimdi maskara sürüyoruz ya gözümüze, şu kirpiklerimize.
Tamam.
Ha, ben anladım.
Maskara sürerken hani böyle bir şekle giriyoruz. Yani ağzımız açılıyor, böyle bir
Böyle falan yapıyorsun ya.
Maskaraya dönüyorsunuz yani.
maskaraya <laughs> dönüyoruz. Maskara sürerken neden kadınların ağzı açılır?
Sadece kadınların değil, hemen ben cevap vereyim.
Benim de açılıyor bir anda.
Benim de açılıyor.
<laughs>
Yani şuradan biliyorum, bir kedi müzikalinde oynamıştım ben Bursa'da.
Hı. Tamam.
Göz makyajı yaparken ağız istemsiz bir şekilde,
İstemsiz mi yoksa bunun bir...
Söyleyeyim mi?
Ha.
benimki istemsiz oluyor, onu biliyorum.
Abi göz kapaklarını havaya kaldırdığında alnının şuradaki kaslarını sıkmak zorunda kalıyorsun.
Zorunda hissediyorsun.
Dolayısıyla ağız da şu kas birbirine bağlı olduğu için şuradan göstereyim.
Şu an herkes deniyor yalnız.
İster istemez ağız biraz şöyle açılıyor.
<laughs> Böyleyiz.
Doğru mudur?
Evet.
Aynen.
Yani yüz kaslarını gerdirmek.
Ya o zaman hayır, bunu keşke sen
Mühendis konuş.
Evet ya.
sonradan konuşsaydın ya. Salvo direkt yıktı yani.
Var mı? Bir dakika, var mı salonun bir fikri?
Aynı cevabı söyleyecektim.
Arkadaşıma katılıyorum.
Mühendis konuştu.
Ya ama gerçekten farkında olmadan bana oluyor mesela.
Ya evet, doğru. Bazen bana da kesinlikle oluyor.
Yeah.
Evet, farkında olmadan olması zaten önemli. Hani orada kas germeye çalışıyor
Değil mi? İstemsiz.
Ya onu birisi yapmış zamanında daha sonra da herkes taklit etmiş gibi yani.
olabilirsin belki ama.
Evet, şimdi ikisinin arasında seçecek olsanız uçları soyulmuş oje mi? Akmış rimel mi?
Şöyle.
Valla benimkinin uçları soyulmuştu. Ayıp olur, rezil olurum falan. Sildim, yenilerini sürdüm gecenin bir yarısında.
<laughs>
Uçları soyulmuş oje mi?
<laughs>
Böyle bulaşmış.
Akmış, bulaşmış böyle buralara rimel mi?
Abi yani şimdi biriyle konuşurken genelde eline değil yüzüne bakarsın.
Hı.
Dolayısıyla hani akmış rimeller daha çirkin durur ojelere oran. Ojeleri ne yaparsın? Şöyle yaparsın. İşte görünmez. Ne bileyim elini cebine koyarsın.
Ne yaparsın Onur?
Bir şey yaparsın.
<laughs> Güç bende artık.
Güç böyle konuşursun.
Şöyle otur.
Ha bir şey yaparsın hani ama sonuçta gözünde rimellerde falan bir akma varsa daha büyük sıkıntı bence.
Mantıklı.
Bilmiyorum.
Ya.
Şahsi görüş.
Yani ben hemen önceki duygu durumu merak ederim. Niye aktı o rimel yani?
Ah ne kadar duygusal bir
Ha, romantik bir cevap.
Oo, romantik.
çocuk.
Evet.
Seni kim ağlattı?
Derler ya.
Yani ojeyi tercih etmeyebilirim ben. Ele gerçekten önem veren biriyim ama hani çok da
Ellerim pamuk gibidir falan diyeceğim. <laughs>
Bakalım biz bizimki.
Ben de yeni sürdüm.
Vallahi Ezgi yeni sürmüş.
Ben de yeni sürdüm.
Benim de aynı şekilde çıkar.
ama olabiliyor da hani olduğu zaman da çok yadırgamam.
Çünkü bazen
Ama rimeli daha kabul edilebilir benim için. Daha çok özür dileyerek çok seksi görünüyor.
Oo.
Çünkü bazen öyle bir şey oluyor ki mesela kapıdan çıkmadan önce sürüyoruz. Daha kapıya geldiğinde elime bir bakıyorum. Nasıl yani değil mi?
Düşüyor.
Ucu yok mesela.
Ben onu çok yapıyorum ya. Çok
Evet.
Ucu bir de sanki
yapıyorum ya.
Ya
Ucu yok.
parmağı kopmuş gibi. <laughs> Ucu yok.
bu renk niye bu rengi sürdün?
Çok güzel bence.
Ben çok seviyorum.
Hangisi?
Bence de çok tatlı ya.
Ben çok bence ikisi de kötü yani.
Gösterin kameraya da
Bir
Boje
gösterin seyirciler.
dakika.
Salvo yatın ya dışarı direkt.
Çıkartın şunu.
oje dediğin ya bordo olur ya şey olur, kırmızı olur yani.
Ojelerimizin ikisi.
Ama şu an yazdayız. Yani hala yaz
Evet.
Abi fark etmez ne oldu?
hissediyorum ben.
Yazın kırmızıları kaldırıyorlar mı yani?
Bordo kış rengidir ama.
Kırmızıcı çıktı bu. Kırmızı seviyor.
Ben o beyaz olanı da sevmiyorum.
Bence oldukça güzel bir renk ya Ezgi'nin parmağı.
Ezgi'ninkisi güzel değil mi? Benimkisine et gibi diyorlar. Böyle parmağının sanki
Ben seviyorum ya.
Evet.
tırnağı yokmuş.
No, şey daha bebek pembesi mi diyorlar
Diyor.
Salvo,
ona?
Ben onu da çok seviyorum.
Nude diyoruz.
sen ne diyorsun şeye?
Nude.
Rimel mi oje mi?
Ha.
O hep yırtmanın peşinde yani.
Ya
Aynen aynen. İkinci seferde uçuruyordu.
Ortalığı bir karıştırıp aynen.
yok yok hani şey tabii ki şey daha yani hani surat senin söylediğine katılıyorum yani hani suratına baktığın zaman hani onu görmektense ojelerin
Katılıyor.
Değil mi? Ne kadar tahammül edebilirsin akmış birine.
tırnaklarının ucunda olur. Ya hayır tahammül değil ama hani tabii ki akmışsa ya ağlamıştır ya da başka bir problemi vardır ki yani
Ay.
Eğer ağlatmazsanız kızları rimelleri de akmaz yani.
suratını yıkamıştır falan filan. Ama
Vurdu gol oldu şu anda.
Evet.
Evet.
kim ağlat? Ben ağlatmıyorum.
Kızları üzmezsek eğer sevinirim.
Şahsen ben kimseyi ağlatmadım yani.
<laughs> Savunmaya geçti.
Hadi. Hadi.
Kaç yaşındasın?
O özel konulara
Sağ ol.
En
Kaç
girmeyelim o
son sevgilisi kendini
yaşındasın? Kaç? Kaç?
Kendini kesti, evet.
bıçaklayarak öldürdü.
Duyamadım.
Genç, genç, genç.
Gençsin. Elbet beni ağlatmışsındır bir yaşına kadar kesin.
Salvo var ya ağlatmıyor. Direkt kendilerini öldürüyorlar salvodan sonra.
Ya.
<laughs> Ağlatmayı tercih etmiyorum deyip.
Oho. Harakiri yapıyor sanki
<laughs>
Bence bu konuyu
böyle.
Ben de ağlatmadım.
da hemen geçelim daha iyi.
Tamam, diğer soruya geçelim aynen ya.
Evet. Diğer soru geliyor.
Kesecek beni bu videoyu izledikten sonra.
Sıradaki soru. Röfle ile balyaj arasındaki fark nedir? Söz alıyorum.
Sen son söyle.
Yok buyurun, benimki kesin doğru zaten.
Sen en son söyle. Sen en son
Devam
Bence bu sefer
söyle.
devam.
Salvo başlasın.
Salvo'dan başlayalım, evet.
Abi Allah Allah.
Ya
Hep kolaya
Peki.
diğer sorulara en azından bir fikrim var. Tamam neyse.
Tamam, röfle ile balyaj.
Röfle ile balyaj.
Abi röfle aralara böyle fırçayla renk atıyorsun.
Tamam.
Ha, balyaj.
Balyaj da o şey gibi alüminyum fırın şey folyoları böyle armutun folyoya
Fırın.
Ha.
sararsın da fırına atarsın ya.
Ha.
O diye biliyorum yani.
Armut folyo.
Abi sen armutun folyoya sarıp fırına mı attın?
Çok güzel tatlısı olur onun.
Vay, helal olsun.
Tabii armut tatlısı.
Bir dakika bir dakika. Röfle şey mi acaba?
Röfle ve balyaj.
Bir tanesi uçlara bir tanesi de saçın ortalarına mı? Olabilir mi?
Abi benim tahminimi söyleyeyim.
Yazık ya. Yaklaştı sayılır.
İkisinden bir tanesi araya renk attırma. Bir diğeri de böyle katlı olarak dalga böyle sallıyorum.
Boy.
Koyudan açığa doğru gitme. Ama hangisi hangisi bilmiyorum.
Abi Cem Usta'dan dinleyelim bence.
Evet, aynen Cem'e devredelim sözü.
Bir dakika, cevaplar o kadar karmaşık ki benim de kafam karıştı. Biri bölgesel, biri tamamı diye biliyorum. Ya renk attırma.
Oo. Kuaför müydün?
İyi.
İyi yani.
Yok.
Yani röfle,
Saç boyama la diğeri.
Ya sen tam saç boyama işte.
Ha.
Babam da mı kuafördü be?
hepsi saç boyama zaten de yani
Evet.
Ya bak ben sana söyleyeyim. Balyaj araya renk attırma.
Ha.
Röfle katlı olarak değişme. Bak mesela.
katlı olarak değişmeden renk
Bak şu mesela röfle.
Mesela bunda ne var?
Ha bak şurada şey var.
Evet, bu röfle.
Ay bu kere ombre bir kere bu.
bu ikisi de o, bence oraya hiç girmeyelim aynen.
<laughs> İkisi de değil.
Onu
Ogre, bak ben onu bilmiyorum.
Ombre.
Ogre değil lan, obre.
ombre. <laughs> Abi ombre.
Ombre.
Abi obre.
Ombre mi?
Ombre. M var.
1900'lü yıllarda bir gök tanrı ombre.
Şu an anlamadan. <laughs> Şu an biz anlamadan bakıyorlar.
Neymiş peki siz söyleyin abi.
Şimdi Ezgi açıklasın.
Ya şimdi ya röfle daha dipten değil mi?
Ha.
Biz de bilmiyormuşuz sıra.
Yo artık.
Ya
Aynen.
Biz gidelim beyler ya.
aslında röfle birazcık eski adı. Ya eskiden böyle çizgi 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 hani doğal olmayan
Evet. Yoğun böyle çok
Araya
görüntü vardı da.
yoğun.
attırma muhabbeti.
Balyajda biraz daha böyle böyle bir krepe yapıp
Balyajda daha çok krepe var.
Abi siz de bilmiyorsunuz ya.
Hayır hayır.
<laughs> Hiç kusura bakmayın, onlar da bilmiyor yani.
Balyajda daha çok krepe yaptırıyorsun. Aslında hayır. Ombre ile balyaj birbirine benziyor. Ombre biraz daha böyle şey hani evrilmiş ve günümüze uydurulmuş.
benziyor.
Sen ne yapıyorsun acaba?
Ya işte cevabımı söyledim.
Dersle ilgilenmeyen öğrenci.
Ha, tamam. O şu anda evet tek ayak üstünde evet.
Melodinin burada öğretmenliği bu arada tekrar <laughs> şey oldu.
Evet lütfen otur sıfır. Şimdi geliyor sıradaki. Corrector nedir? Concealer nedir?
Sen İngilizce öğretmeni.
Ben İngilizce öğretmenim.
Bu plaza dili falan mı?
Ama zaten hayır corrector ve concealer artık maalesef Türkçe'ye de girdi. Corrector.
Böyle doğrulayıcı.
Ya şöyle bir kere.
Doğrulayın.
Evet İngilizcemizden yola çıkın. Corrector, concealer.
Bilmiyorum, ben de şu an şey yapamadım hani.
Concealer.
Concealer.
Konsül üyesi falan.
<laughs> Konsül üyelerine concealer.
Oo.
Korrektör.
Konsölyer.
Korrektör.
Corrector.
Ya korrektör mesela makyaj yaptın doğru mu diye aynaya bakarsın. O zaman ayna yani.
Bakayım doğru mu yapmışım?
Ayna konuşuyormuş ya. Evet, doğru yaptın.
Corrector. Düzeltmeli bir şey galiba.
Yani evet, düzeltici, kapatıcı
<laughs> Burada
İpucu veriyorum.
falan.
ipucu veriyor bile bize ya.
Corrector düzelt.
Kapatıcı, düzeltici olabilir. Corrector şey olabilir ya.
Ya bir tipine bakıyorsun böyle at hırsızına benziyorsun böyle.
Hayır abi, o en başta makyaj.
Ama orada işte diyor ki al şu ağzına bir şey yap da şundan düzelsin falan.
Sür diyor. Corrector.
Ha, bir insana benze al şunu falan.
Yani şöyle kelimeler söylüyorsun. Correct'ten corrector olmuş
Tamam,
Tamam anladık onu.
olsun.
doğrulayıcı demek
Anladın?
O kadar
tamam.
Sıkıntı yok.
İngilizcemiz var tamam. O kadarını biliyoruz tamam.
Ama işte neremizi korrekt yapıyor anladın mı?
Ha, nerenizi correct
Anladın mı?
Neremizi?
ediyorsunuz?
Ya bize sorsan bize göre bir tane surat var.
Alnımızı.
Yani surat bir tane surat ama size göre göz var, dudak var, burun var, burun kılı var, bilmem nesi var. O var, bu var, bıyık var, her şey var yani
Burun kılı.
Corrector.
anladın mı?
Neymiş peki corrector?
Ya umarım bıyık yoktur da yani.
Corrector ne biliyor musunuz?
Kendi de bilmiyor bak.
Söylüyorum, hazır mısınız?
Söyle bilmiyorum.
Hani böyle ayakta durduğumuzda ayağımızdaki damarlar çok belirgin oluyor ya böyle.
Hı.
Onları kapatmak için bir şey corrector.
Ne?
Böyle fondöten gibi mi?
Eşitliyorsun, renk eşitlemek gibi.
Ayağını mı kapatıyorsun?
Yok be dalga geçiyor ya.
Yok be ya.
<laughs> Corrector göz altlarınızda morluk ya da renk eşitsizlikleri varsa onları önce sürüyorsunuz.
Veya böyle kızarıklıklar
Niye ona gözaltı kremi
Mesela
mesela.
denmiyor mu?
Hayır.
hayır. Mesela kırmızı
Far değil mi o?
Çok fazlaysa
var değil.
Far değil abartma.
mesela önce orayı
Ha.
Ha, kırmızıysa yeşille nötrlüyorsun, mor işte morluk varsa başka bir
eşitliyorsun cilt tonunla. Oralarına
Şimdi bir dakika bir şey
şeyle
bunu böyle hiç
söyleyeceğim.
nötrlüyorsun.
anlamadım.
Doğru mu anlamışım? Makyaj yapmadan önce makyaj yapıyorsun. Makyaj yapmak için.
Gibi.
Aynen.
Gibi.
Makyaj makyaj içindir.
<laughs>
Güzeldi.
Abi gidek ya bu ne ya?
<laughs> Hadi kalk.
Güzel.
Yemin ederim para tuzağı başka bir şey değil.
Bir dakika, concealer var bir de.
Concealer'da onun üstüne sürüyorsun. O ten rengi.
O daha evet aynen.
Fondötenin gözaltı için ama.
Abi çok zor ya. Düşünsene saat 7'de işbaşı yapmak gereken çok önemli bir firmada yönetici bir kadınsın yani.
5'te 5.30'da kalkacaksın.
Ve bunu düşünüyorsun.
Gece uyumuyorsun. <laughs>
Ve aynen.
Şimdi makyaj yapmak için ön hazırlık olarak bir şey sürüyorsun. Üstüne makyaj yapıyorsun, üstüne concealer'ı sürüyorsun.
Ha evet.
Yani
Almost yani. Öyle bir şey. Neyse çok kafamızı yormayın.
evet o neyse.
50-50.
Evet.
Evet.
İşini...
Bize daha kolay. Bigudi falan sorsana sen ya.
<laughs> Bigudi ne ya?
Bir modası geçti.
90'lar hakikaten.
Bir gıdı bir gıdı bir gıdı bir gıdı.
Evet. Sıradaki soruya geliyoruz. Hazır mısınız?
Evet.
Kontür deyince aklınıza ne geliyor?
Kontür.
Alo, kontürüm bitti.
Tamam o çok kötüydü o.
Oo.
Evet.
Evet, tamam
Ama hani
Dış.
kötüydü o.
Bence bu video orada bitsin.
ya şey yani filmcilik sektöründe böyle arkadan gelen ışık yansıma falan gibi bir şey
Abi makyaj olarak.
İşte makyaja uyarla onu.
olur. Tamam ya, yansıma hani ne olur?
Yansıtıcı.
Yok hayır. Başka bir şey. Yani böyle ışık böyle direkt karşıdan geldiği zaman parlatmayacak bir şey olsa gerek yani ya da
Tamam. Evet.
Abi işte
gölgelendirmeyecek bir şey olsa gerek yani.
Doğru yoldasın şu an.
eski gazeteci, eski spikerin bunu
Doğru yol.
Ya kontür resim sanatında böyle
bilmemesi.
Aslında evet.
Söyleyeyim mi?
dışarıdaki dış
Hattı belli etmek.
Çerçeve.
çerçevedir, evet.
Aynen.
Bu o zaman şey mi oluyor acaba bir şeyleri büyütmek için olabilir mi? Hani gözler biraz daha ortaya çıksın diye hani falan
Çerçevelemek bence.
Gibi.
Onun biraz
Gibi
gibi.
daha bir
çerçeve
Sıcak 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 sıcak.
değişik, bir değişik. Evet sıcak aynen.
çerçeve gibi parlamasın.
Aslında şey, işte yüzünüze ortaya çıkarmak ve geriye atmak istediğiniz şeyleri koyu renk, öne çıkartmak istediğiniz şeyleri açık renk.
Geriye at. Aynen.
Yani yüzünde mesela sen neyi geri atmak istiyorsun?
Mesela hani buraların böyle daha böyle çökük görünsün istiyorsun ya, burana kontür yapıyorsun mesela.
Ha bura.
Koyu renk sürüyorsun.
Highlighter'la buralarını aydınlatıyorsun ki o biraz daha böyle ortaya çıksın.
Gölgeliyorsun aslında Tuğçe.
Abi şu an kendimi şeyde böyle yani bir günde gibi hissediyorum. Evde falan ne yapmışım öyle.
Aynen.
Kısırlarımız nerede?
Altınları getirin.
Bu arada ben hemen şuradan bir açıklama yapayım.
Zannedersin de yörünge şey oturtuyorlar abi.
Tamam.
Bana kız arkadaşım bazen böyle şeyler soruyor. Bazen de biliyorum. İşte bu yüzden biliyorum ben. Hani hep böyle bir şeyler oluyor,
Ha, ha.
Yoksa hani
öğreniyoruz.
Açıklama geldi şu anda.
aynen evde makyaj yapmıyorsun yoksa.
Evet.
Tamam. Sondaki soruları geçtim. Tek bir soru bıraktım. Şu an böyle göz önünde olan manken olur, oyuncu olur, şarkıcı, türkücü beğendiğiniz bir kadın. <laughs>
Makyaj olarak mı, kadın olarak mı?
Makyaj olarak.
Yani genel olarak, genel hatlarıyla. İlk aklınıza kim geliyor?
Bir tık kadın
Ay
Güzel kadın
makyajı olarak.
yalnız bir şey söyleyeceğim.
deyince. Ha.
Allah aşkına Burcu Esmersoy demesinler. Evet yani o çok hepimiz için böyle çok güzel ama fix cevap oluyor.
Ha. Güzel.
O çok kolaya kaçıyorsun.
Tamam. Burcu Esmersoy'u yasakladık şu an.
Evet o yok. O evet o
Türk mü olacak?
Evet.
zaten çok güzel.
Fark etmez.
Yabancı Türk.
Her şey isterse Afrikalı olsun.
Uganda Cumhuriyeti'nde falan diyor.
Irkçılık yapmıyoruz. İstediğini seçebiliriz.
Tabii canım kimi beğeniyorsanız sonuçta.
Abi ben İnna'yı çok beğeniyorum ya.
İnna kim ya?
Aynen, Romanyalı falan ama çok iyi yani. Ben çok seviyorum.
<laughs> Diye bir şey geldi oraya.
Abi hani
İnna.
Ebru Şallı.
Ebru
Ne?
ne?
Şallı mı?
Şu an bir hepimiz şaşırdık yani.
Ebru Şallı mı?
Niye abi? Makyajı çok doğal. Çok natürel bir makyajı var gibi.
Çok doğal.
<laughs> Çok natürel bir makyajı var. Değil mi? Ne bileyim abi aklıma geldi.
Yani güzel kadın tabii Ebru Şallı da ilk aklına onun gelmesine şaşırdım sadece.
Güzel canım da. Evet.
Yaşım tutmuyor ya ama.
Çok çok natürel bir makyajı var.
Adam mühendislik fakültesi okudu.
Evet evet. Evet.
Hayatında kadın görmedi. Sen ne diyorsun?
Özellikle o doğal makyajı ve gece çıkarken giydiği o kırmızı ruj.
Ebru Şallı.
Giydiği olmadı.
Giydi ya.
Giydiği.
Ya tamam olmuyor abi.
Giydiği ve
Zorla da benden makyaj şeyi olmuyor.
Tamam. Cem.
Üzerine taktığı o elbiseler.
Expert olmuyor yani.
Söyleyebiliyor musun? İzin var mı?
Söyleriz, onda sıkıntı yok da.
Dayak yedi.
<laughs> Uy dedi adam.
<laughs> Sabaha kadar dövdüler.
Aklıma gelmiyor.
Gelmiyor.
<laughs>
Hangisini seçsem diye düşünüyorum.
Ha, çok var.
Ya ne Rihanna diyebilirim ya.
Rihanna.
Ben çok beğenmiyorum.
Ben fikrimi değiştirdim.
Ne?
Kim?
Ezgi Kasapoğlu.
Ha,
Oo.
canım benim. İşte ekip ruhu böyle bir şey. Bebişim. Ya bu arada ben şeyi çok beğeniyorum ya.
Sizin kim kızlar?
Dotson'u çok beğeniyorum.
Söyleyin bakayım.
Dotson. Çok beğeniyorum
Dot.
Ya daha doğrusu genel olarak Victoria's konuşamadım.
ya.
Victor Rockstar.
Victoria.
Victoria's Secret'taki hoş yani.
Hepsi yani.
Evet yani güzeller.
Zaten hani şeyler.
Güzeller.
Yani
O zaten güzel olduğu için orada.
Onlar evet. Aynen.
Ha yani evet.
Öyle düşün.
Evet ama makyajları çok güzel ya.
Onlar bizim için biraz daha ulaşılamaz ya. Gerçi İnna ne kadar ulaşılabilir.
Gerçekten.
Aslında
<laughs> Bir dakika arayacağım.
Abi hayır.
Bir saniye.
yo görüşmüşlüğüm var ve kendisine bir röportaj sırasında nazar boncuğu bile hediye ettim yani.
Ebru Şallı'ya nasıl ulaşacaksın?
Vay be. Ebru Şallı'ya.
Hani o da var yani. Hani.
Pilatesini izlersin en kötü. <laughs> En fazla var. Hani Pilates kasetini alırsın DVD'sini, evde oturur izlersin.
<laughs> Evde yapıyormuş düşünsene kafada bant.
Çekirdek çitlerken orada kızlar hadi diye 1 2 3. O yani.
Demek öyle. İşte erkeklerin makyaj bilgisini bu şekilde sınamış
Bence
Sınamış olduk.
olduk.
yine ama bir şey, bir gelecek vadeden bir umut var yani. Hani bak o konturu
Var var.
Sizde mi? Tabii tabii
monturu falan.
Zaten en iyi makyaj artistleri genelde erkek oluyor.
sizde var. Cem zaten. Hı? Tabii düşünsene
Yani.
Bu sektörde.
Cem bundan sonra işi gücü bırakıp her şeyi düğünden düğüne koşuyor.
Sonradan DJ olup işte.
Ay gel bir makyaj.
düğün makyajı değil mi?
<laughs>
O zaman değerli fikirleriniz için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz ağırladığın için bizi.
Sağ olun.
Artık kim kimi ağırladı ben onların orasını bilemeyeceğim.
Şu an
Vallahi orayı karıştırma, boş ver.
Çok karıştırmayın yani orasını.
senin kanalındayız teknik olarak şu an. O yüzden sen bizi ağırladın.
Aynen. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bu tarz videolar görmek istiyorsanız bize yazın. Bilmiyorum, ben onları bir daha sıkıştırıp bu tarz enteresan şeyler çekebilir miyim ama
Her türlü kapımız açık zaten.
Aa, her zaman.
teşekkür ediyorum.
Sıkıntı yok, biz de geliriz ya.
<laughs>
<laughs> Toplaşıp gidiyormuşuz melodiyle böyle.
Ah.
Beğendilerse ne yapıyorlar?
Beğene basmayı unutmasınlar.
Beğene basmayı ve kanalıma
Melodinin kanalına yeni geldiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın.
unutmayın.
Şurada bir yerdedir herhalde.
Ve aşağıda başka ilgili bütün bu kanalları bulabilirsiniz.
Evet, hepimizin bir sürü kanalı.
Evet. Çoğu kanal çok burada.
En güzeli benimki bu arada, onu da şey
Evet.
Ona göre.
yapayım.
Görüşürüz. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.